Selam. Merhabalar. Epic Games'te ücretsiz oyun var. Biz yine onu inceleyeceğiz. Fakat oyunu Steam kütüphanemde olduğu için tekrar indirme gereği ya da satın alma gereği duymadım. Epic listeme, kütüphanemde yer kaplamasın diye eklemedim. O yüzden Steam'den başlayınca şaşırmayın. Aynı oyun yani. Hemen sistem gereksinimlerine hızlıca geçiyorum. Bu oyunun ilginç bir tarafı da macOS'ta da oynanıyor. 2 GHz işlemci istiyor. Hatta Celeron, Duron bilmem ne olur diyor. 2 GB hafıza istiyor. Ama 3 GB diyor. 2 GB RAM istiyor. 3 GB'lık hafıza istiyorum diyor. Hard diskinizden alan ayırın diyor. AMD tarafında ekran kartı Radeon X1000 GF6, GF6 modeli ya da Integrated Graphics, yani anakartınızın, işlemcinizin üstündeki soketten de bağlıysanız oynayabilirsiniz gibi diyor ama low budget cards might not work diyor. Düşük bütçeliler oynatmayabilir diyor. Pardon. Integrated Graphics, anakart üstündekiler ve düşük bütçeli kartlar oynatmayabilir diyor. Herhangi bir şey yazmamışlar. Epic'te daha açık olabilir. Şurada Epic'ten de hazır elimize yapışmaz. Hızlıca bir sistem gereksinimlerine bakalım. Sistem gereksinimleri önemli. Çünkü insanlar kendi sistemlerine oyunun uyup uymayacağını bilmiyorlar. Benim hatam, Steam'den baktık. Epic'ten bir bakalım. Epic'e alışkınız. Hızlıca açılır diye umuyorum ben de. Çok vaktinizi almayacağım. Hemen hızlıca oyuna geçeceğim. Hemen mağazadan bakalım. Bu haftaki diğer oyunu da inceledik. Kanalı beğenip videoyu arayabilirsiniz. Ama önce kanalı beğenin. Bedava oyun inceliyoruz. Sürekli yapıyoruz bu işi. Herkese göre oyunu da inceliyoruz ama genelde bedava oyunları inceliyoruz. Steam'de de bir sürü oyun var. Yavaş yavaş Steam tarafına da kayıyorum. Epic'tekiler yetmemeye başladı koronadan dolayı. Evet, hemen sistem gereksinimleri ne demiş? Minimum Windows XP'de 2 GHz işlemci, 2 GB'lık RAM, 3 GB depolama alanı, GeForce 6 6 o kadar demiş. Bunlar da çok bir şey dememiş. macOS'u da söyleyelim. Aynı. macOS 10, 5, 8 ya da üzeri. 2 GB hafıza alanı diyor. Hemen hızlıca oyuna geçelim. Oyunun müziklerini kapatalım unutmadan. Sonra dayak yiyoruz. YouTube bizi dövüyor. Neredesin? Yüklenmişlere geçmiş olman lazım. Ya bana bunu yapma ya. Bana bunu yapma ya. Heh.
Run Settings Launcher diyor. Olur. Bakalım. Kalite, high, language yok. English. Graphic option, Shadow kalitede high olsun. Sound'da da okey, tamam. Launch game. Ayarları buradan da yapabiliyormuşuz. Yine de bir çözünürlük ayarlarına bakarız. 1920'ye 1080'e çıkartırız. Bazen oyunları açıldığımızda 1024 768 falan öyle değişik çözünürlüklerde oluyor. Şimdi oyun korku oyunu diye biliyorum. Ben bunu yükledim ama oynamadım. Hatta bedavayı da almış bile olabilirim. Gamayı yükseltmedim. Sağda solda biraz boşluk gördüm. Yo. Okey. Hemen bakalım çözünürlüklere, bir de müzikten müzik olmuyor. Bizde müzik olmaması lazım. Böyle oyunun sesini biraz kısayım. Rahat rahat anlaşalım sizinle. Müzikleri kısamıyorum. Öyle bir opsiyon yok. Umarım YouTube bize kızmaz. Biraz da kulaklığımdan ses kısmak istiyorum. Show subtitle olur, tamam. Custom diyor resolution. Hayır. Custom olmasın. Advanced'da. Ya bunları fulle fulle abi, fulle. Fulle, kaç yıllık oyunsun sen ya? Bazıları diyor oyunu başlattıktan sonra yeniden diyor. Tamam, uğraşmayalım artık. Normal modda. Normal. Start new game. Evet. Oyunu oynadığımı hatırlamıyorum. Işık hangi taraftan gelen? Şuradan gelen. Biraz daha perdeyi çekeyim. Gündüz video yapmaya pek alışkın değilim.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten.
Kamerayı da sallamış olabilirim. Pardon.
Shadow hunting me. I must hurry.
Çok fazla parlak geldi kameram.
My name is Daniel. I live in London at
Benim adım Daniel. Londra'da yaşıyorum. At Mayfair.
Mayfair. What have I done? This is crazy.
Ne yaptım ben?
Don't forget.
Bu çılgınca.
Don't forget.
Unutma, unutma.
I must stop him. Focus.
Durdurmalıyım. Odaklanmalıyım.
My name is
My name is Daniel. Benim adım Daniel.
I am Daniel.
I'm Daniel. Korku oyunlarını sevmiyorum. Bedava diye inceliyorum ama sevmiyorum. Sevmeden inceliyorum. Korku filmi de izleyemiyorum. Yapacak bir şey yok. Bu oyun kötü bir oyun değil. Ama birlikte bakacağız. Yani korku gerilim oyunu sevenler, takip edenler var ise bu oyunu biliyordur zaten. Steam'deki fiyatına da bir bakarız mağaza sayfasından. Arkada açık bıraktık. Geldi. Evet. Burada bir el var. Burada bir kol var. Bunu alıp böyle yerde kırabiliyoruz.
Kibritin diyor kalmadı diyor. Yani böyle oyunun başlarında bizden alakasız olarak böyle smooth, biraz dumanlı ilerliyor. Bizimle alakası yok. Acaba ne kadar bağırıp çağıracağız biz bu oyunu izlerken? Buraya gel diyor. Ne oluyor lan? Kibrit bulduk. Süpürgeyi alayım elime. Lazım olur. Yerleri bir süpürebiliyor muyuz? Bırak gitsin ya. Şurası açılmıştı. Hızlıca bir girelim oraya. Oyunun amacı ne bilmiyorum orada. Yani ben korkmaya hazırlandığım için çığlığı basarım herhalde. Burada bir şey göremedim ben. Ver alev var, bilmem ne var. Şurada bir şey var. Bunu aldık. Bir şeyi aleve atabiliyor muyuz? Yok, olmuyormuş. Tabla ne yapabilirsin diyor. Inventörünü açabilirsin diyor. Teşekkür ederiz. O kapıyı açmayacağım, o büyük kapıyı. Önce bu tarafı biraz daha gezeceğim. O arkadaş yaralı gibi yürüyor ya. Oyun 60 FPS'te çalışıyor. 1060 6 GB versiyon Asus'un ana ekran kartım var. Ona rağmen 60 FPS üstünü görmeyecek bir oyun olduğunu size söyleyeyim. Yani bu grafik efektlerinde benim kartım normalde çok daha iyi performans sağlaması lazım. Bunu alamıyor muyuz? Ama artık o büyük kapıyı açacağımız garanti oldu. Etrafı bir gezdik, turladık. Oradan başka bir şansımız yok. Bayağı kulaktan kulağa, soldan sağa geçişli böyle ses efektleri var oyunda. Bak sadece dokundum ha da. Gitti mi bura? Bura gitti. Ben tıkladım bıraktım bilerek ama. Nereye gideceğiz? Şurada bir kapı vardı. Süpürgeyi bıraktık önüne. Vallahi bir şey çıkarsa karşıma basacağım çığlığı. Sadece çığlık izlemek için oyunu beğenmediyseniz bile. Bir şey koşuyor burada yanında. Çığlığı duymak için izleyebilirsiniz.
Bak bak bak, bunlar nasıl numaralar? Niye düştü bu? Şuraya bir bakayım ne oluyor? Orayı gösteriyor ısrarla. Oyunun sesini açayım da bari ortama adapte olayım. Yine kapılar açılıyor gel abi bize diye. Herif bir garip nefes alıp veriyor ya böyle <laughs> falan diye. Burayı görmüyorum bak, karanlık. Burada Tinderbox var. Bunu ben kafama geçiremiyor muyum? Neden? Bir saniye. Böyle yapınca alır diyor. Ha, böyle fırlatıyor. Okey. Aksiyona hazır mıyız? Bak şuradan aşağı dandik dundik yerler var. Kıyafet buldum. Çok yavaş yürüyor yani ya. Sinir krizi geçirtirsin. Karanlıkta diyor durdukça diyor bir şeyler olacak sana diyor. Bir daha gireyim. Ha, durdukça diyor ışıklar açılır diyor. Tamam. Yakarız biz bunları. Kibritimiz var bizim. Resimlerle alakalı bir numara var mı? Oyunun amacı ne? Daha anlamadık. Bak kaç dakika oldu? 10 dakikalık video olmuş. Gerçi 2-3 dakika oyalandık galiba. Yine bir rüzgar efekti. Tüylerim diken diken oluyor. Gündüz oynadım. Oyunu bekledim. Gece indirdim. Ama gündüz açtım. Neden? Bir tahmin et bakalım. Eski arşiv odasına giriyoruz. Çünkü zaten hoşlanmıyorum. Bir de gece oynarsam bunu vay halime, ışıklar açık olsa bile sizler için atmadığımız takla kalmamış. Bu da sonuncusu galiba attığım taklaların. Bir daha korku oyunu inceler miyim acaba? Başkan ne yapıyorsunuz orada ya? Nasıl fantezileriniz var sizin ya? Sana sonra geleceğim. Şuralara bir bakmak istiyorum önce. Hadi geleyim hadi, tamam. Burası çok karardı. Burada neler olmuş? Müziklerle korkutuyorlar oyunda. Belki korkacağımız bir şey yok ama.
Bunu şuraya koysak, tavanı kırsak, çıksak olmuyor. Şu camları falan sökemiyor muyuz? Yok. Burada bir numara yok ya. Bizi buraya soktun ama. Karanlığa girdikçe de deli gibi korkuyor herif ya. Ben de korkudan konuşuyorum galiba. Çenem düştü bu videoda. Tamam, gidiyorum. İlerliyorum, yoluma bakacağım. Bu ne? İncil mi? Al sana İncil. Ya yapmayın şunu ya. Şunu bir alabilir miyiz? Allah, atacağım kafanıza. Yani of. Ne istiyorsunuz ya? Bu ne arkadaş? Suyun içinde yüzüyormuş gibiyim. Oyunun şeyi öyle. Grafik animasyonları. Bak yine bir deprem meprem. Bir korku filmi vardı. 1453 numaralı oda. Room 1453. Öyle bir şeydi galiba. Yangın mı çıkartsak, evi yaksak? Onda da adam en son yangın çıkartmaya çalışmıştı galiba, değil mi? Hatırlayan yazsın yoruma ya. Ben hatırlamıyorum izlediyseniz. Bu ne? Tabut mu? Halı mı? Vereyim bunu sobaya. Yansın ev, yansın ya. Ev yansın ev. Gir içine. Yok öyle bir şey. Bak şimdi seslere bak, seslere.
19th of August, 1839.
I wish I could...
I wish I could ask how much you remember.
Ha.
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Sana nasıl soracağımı hatırlamıyorum falan.
Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this.
Korkma Daniel. Nedenini söyleyemem.
I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact.
Ama bunu biliyorum diyor.
There is a purpose.
Unutmayı seçtim diyor.
You are my final effort to put things right.
Güçlü.
God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you.
Yakalayamıyorum. Çok hızlı gidiyor.
If not, this will sound horrible.
Sinir minir bir şeylerden bahsediyor.
Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong.
Alexander'ı bul ve öldür dedi bak. Onun bedeni
He will be no match for you.
eski, yaşlı ve zayıf, seninki güçlü diyor.
One last thing. A shadow is following you.
Son bir şey.
It's a living nightmare, breaking down reality.
Gölgesini takip ediyor. Gerçek bir yaşayan kabus diyor.
I have tried everything, and there is no way to fight back.
Onunla dövüşmenin yolu yok diyor.
You need to escape it as long as you can.
Onu gördün mü diyor, kaçman lazım diyor.
Redeem us both, Daniel.
Onunla savaşmanın yolu yok diyor. Eyvallah.
Bunu ne yapayım ben ya? Şunları niye alamıyoruz elimize ya? Burası yakın. Dur bir saniye, atma hemen ya. Nereye gitti o? Nereye gitti? Kayboldu. Ne oluyor lan? Burada bir sürü ilaç milaç bir şey var. Aha. Ah siktir. Pardon ama öyle yani. Bunda yaş sınırı yok mu lan bu oyunun? Bunu herkes oynayamaz yani. Turkish Delight lokum diyor bak. Heh, geldik. Lanet olası geldik. Ben küfretmeye başlayacağım galiba bu oyunda. Işık vuruyor.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum.
Kan mıymış bak.
My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Ha, geliyorum ben. Korkularımla yüzleşmeye geliyorum. Ha. Oo. Ne yaptın burada sen ya? Burayı diyor açmak için diyor bir şeye ihtiyacın var diyor. Balta malta bir şey ver bana. Böyle bir hızlıca bir turlayalım. Geldim. Biraz tüylerim diken diken oldu o seslere ama geldim. Sanki şuradan bir yerden geldi o ses. Laboratuvardan. Az kaldı salmamız oyunu. Azıcık daha sabır. Ses mes geliyor. Vallahi durumdan çok memnun değilim. Ne oldu? Bana niye orayı gösterdin zorla? İlla diyor buraya gel diyor. Şu ateşi alıp sana veremiyor muyuz? Yok. Burada da bir şeyler olmuş. Çamur mamur etraf. Ya ben burada ne yapayım ki ya? Ben burada ne yapabilirim yani? Kibritim de bitiyor. Ha.
So there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aquafortis.
Hep soldan ses geliyor. Bak dönüyorum, o yüzden dönüyorum. Oyunda aksiyon sıfır. Yani ne bekliyordum ki? Gerilim oyunu. Verecekler bize sesi. Oradan başka bir yere gidemiyorduk değil mi? Hızlıca bir bakıp çıkacağım. Hızlıca, söz. Baktım çünkü hatırlıyorum. Burada yok, orada yok, şurada yok. Mumları da yakmamış mıydık? Yok. Tamam. Şimdi burada bir şey bulamadık. Oraya gidemiyoruz. Üst katta bir numara yok. Biz buradan çıkalım. Ses bu taraftan geldi sandım. Bir de öbür tarafı deneyelim. Diğer çocuklar ona gülüyordu. Rising Page falan. Tamam. Sella Vinaria. Anlamını bilmiyorum. It's locked. Burası kilitliymiş. Laboratuvarda iki tane not bulduk. Şu yukarıya çıkmıştık. Burası bu camlar da kapalı. Nereden esiyor bu? Tavandan mı? Aşağıya da giremedik. Biz buradan mı gelmiştik? Galiba buradan geldik. Bir bakınayım şöyle. Buradan geldik. Bu tarafa gitmedik herhalde. Bunlar ne? Güve mi? Ezebiliyor muyum? Yok. Yani hiçbir tool'um yok. Çok yazık bana ya. Şu resim niye yamuk? Yani başka bir şans bırakmadın ki. Nereye gideceğim?
Başka gidebileceğim bir yer var mı? Böyle sıkışınca oyunlardan nefret etmeye başlıyorum. Burası da sıkıntılı. Şimdi buradan değil. F ile açılıyor fener. Ama başka hiçbir şey yapamıyorum. Yani neyim var? Yağ var. Yağ döküp yakayım burayı ben. Olmuyor mu? Şunu alıp şuna koyamıyorum. Yok. Yani. Ben salıyorum. 22 dakika olmuş. Benim tahammülüm bu kadar. Oyun bedava Epic'te. Steam fiyatına hemen hemen bakıyoruz. Korku gerilim oyunu seviyorsanız ben oyunu kapatacağım bu arada. İğrenç sesler geliyor. Kulaklık daha çok etkiliyor arkadan. Kapanmıyor orada. <laughs> Kontrol delete mi atayım? Ne yapayım? Ne istiyorsun? Tamam, teşekkür ederiz bedava oyununuz için. Alın başınıza çalın modundayım ben şu anda. Bayağı gerdi beni. Tüylerim bayağı diken diken oldu oyun oynarken. Steam'deki şuradan mağaza sayfasına gidelim. Bunun bir versiyonu daha var. Bende o da var. Mağaza kaldırdılar mı mağazadan? Yok. Oyun mağazada 31 lira. O 31 lira. O 31 lira. Bir de collection bilmem ne var. Ha, bak şu var bende. A Machine for Pigs var. Ama açıp oynamadım ben bugüne kadar. Hiç hatırlamıyorum. Korku oyunu. Ne olur ne olmaz dursun diye almışım. Pardon bu arada mikrofona çarptığım için. Video bu kadar. Bir abone olun. Oyunlar bedava. Hep inceliyoruz. Yok bir aboneliğiniz. Bir de videoya like atarsanız çok memnun oluyorum. I see you later. Sizi şuradan kapatabiliyorum. Görüşürüz. Sağ olun.